Sesimizi arkadaşlar birazdan beraberiz. Kapatamıyorsun. Ben şöyle yapacağım. Arkadaşlar merhabalar. Emin Hoca ile yan yanayız. Ancak biraz daha e, rahat girelim dedik.
Merhaba.
Şu işi bir kapatmanı rica edebilir miyim? Şu işi sadece. Şunu da sesini kapatıyoruz.
Tamam.
Okey. Seste sorun yok değil mi arkadaşlar? Sesle ilgili her şey yolunda mı şu anda? Bir kontrol yapabilir misiniz? Her şey yolunda değil mi? Tamam. Emirhan teşekkür ediyorum. Şurayı biraz daha kısalım. Okey. Galiba tamamdır. Arkadaşlar şimdi sorularınız varsa gelsin. Sorularınızı alalım. Emin Hoca ile zaten yan yanayız, beraberiz. Ee, biraz daha şöyle yaparsak hocam seni daha iyi görünürsün. Tamam. Aynı ekrana sığmayalım diye. Evet bakalım. Şimdi hakimlik mülakat başvuru süreci hakkında sorularınız varsa alacağız. Bir defa hocam şeyi bir açıklığa kavuşturalım istersen. Bu arada hoş geldin diyorum. Ama şöyle şuradan konuşalım artık.
Sağ olun hocam, hoş bulduk. Merhabalar.
Yani buradan bakmayayım.
Evet. Evet.
Ee, şimdi sen özellikle e, bu çok soru geldi. Neyle ilgili soru geldi? Adli yargı mezunundaki arkadaşlar bir biçimde avukatlık e, başvuru formunda kendilerini buluyorlar.
Evet.
Bu yüzden de ruhsat tarihine giremiyorum. Çünkü ruhsatım yok vesaire gibi şeyler söylüyor bazı arkadaşlar.
Söylüyor ve ilerlemekte zorlanıyorlar sanırım hocam.
Evet, orayı bir açıklığa kavuşturalım mı hocam istersen?
Şöyle hocam, ben direkt E-Devlet şifresiyle giriş yapıp orada kamuda işe alım Cumhurbaşkanlığı bölümünden girerlerse arkadaşların direkt sisteme yönlendirildiğini görüyorum. Oradan zaten adım adım ilerleyecekler. E, kesinlikle hangi sınavı kazandılarsa o bölümü tercih etmeleri e, dikkat etmesi gereken bölüm.
Aslında arkadaşlar çok basit bir şey var. E-Devlet'e girdikten sonra işe alım yazıyorsun, aratıyorsun.
Evet.
İşe alımdan sonra zaten Cumhurbaşkanlığı'nın o linkleri dökülüyor.
Tabii.
O linklerde en üst sırada da şu anda çok güncel olduğu için adli yargı, avukat, adli yargı mezun, doktora hakimlik ve idari hakimlik şeklinde dört tane başvuru şeyi listeleniyor.
Ve idare hakimi. Evet. Hangisini kazanmışsa arkadaşlarımız ona girecekler hocam.
Orada tabii tabii avukatsa avukat seçeceksin, adli yargı mezunsa şu anda en çok yaşanan sıkıntı adli yargı mezundaki arkadaşlarımızın kendilerini avukatta bulmaları. Bulmayın arkadaşlar, böyle bir şey yapmayın. O listelemeyi yapın. Yani muhtemelen E-Devlet sayfasında arama motoru üzerinde, E-Devlet'teki arama motorunda yazıyorsunuz şeyi, e, işte belirtilen kılavuzda belirtilen ifade var ya, onunla aratıyorsunuz.
Evet. Evet.
Hakimlik, mülakat falan yazıyorsunuz. İlk geleni tıklıyorsunuz. O da sizi yanlış forma yönlendiriyor, tamam mı?
Hocam şöyle yapmaları gerekiyor. Kariyer kapısı kamu işe alım, e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Hakları Ofisi Başkanlığı bu bölüme girdiklerinde zaten direkt e, o sistem kendilerinde gözükecek. Hangi bölümü kazandılarsa mesela adli yargıdan e, mezundan kazanan arkadaşlar özellikle oraya tıkladıklarında başvuru yap için e, o kayıt ekranı açılıyor. Sonrasında e, birçok bilgiyi zaten sistemden çekiyor. Gerek nüfustan, gerek adli sicil için e, işte Adalet Bakanlığı'ndan gerekli bütün e, bilgiler e, karşılarına geliyor.
Hı hı. Şimdi
Sonrasında kendilerine özel bölümleri doldurmaları gerekiyor.
formda aslında karmaşık hiçbir şey yok.
Yok, gayet açık.
Anlaşılmayan hiçbir şey yok. Sana ne veriliyorsa, sana ne sunuluyorsa, ne soruluyorsa okuduğumuzu anladığımıza göre, bu sınavı kazandığımıza göre zaten arkadaşlar açık çok net olan bir tane fotoğraf problemi var.
Evet.
Fotoğraf yüklemede yine adli yargı mezundan, avukattan arkadaşlarımız bir sadece belge olarak fotoğraf yükleniyor.
Evet.
Çünkü daha önce avukatlık cephesinden girecek olan arkadaşlarımız
Başvuru yaparken sınava zaten onu vermişlerdi.
yönetim, baro yönetim kurulu kararını yüklemişlerdi, bakanlığa iletmişlerdi. Dolayısıyla idari yargı dışında şu anda arkadaşlar herhangi bir belge teslim süreci yok. Dolayısıyla bu anlamda herhangi bir problem yok. Öte yandan e, gelinen nokta itibariyle e, sadece fotoğraf yüklüyorsunuz. Fotoğrafı da arkadaşlar e, yüklerken P D F ve JPEG formatı değil mi?
JPEG, evet. JPEG ve P D F e,
Formatı yükleniyor. Yalnız hocam P D F ve JPEG'e nasıl dönüştüreceğim? Çok sorulan sorudan bir tanesi bu. Şimdi arkadaşlar bu noktada da e, Şunu söyleyelim, tekniği söyleyelim, fotoğraf nasıl olur onu da konuşalım arkadaşlar.
Evet.
E, fotoğrafı yüklerken Google'a bir şey yazabilirsiniz. Efendim ne elinden ki fotoğrafın formatı ne? P N G formatı mı? Microsoft'un bir formatı var. Böyle bir bela etti dünyaya.
Evet.
P N G formatı mı? P N G formatıysa Google'a şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. P N G to P D F veyahut P N G to J P G. Yani ben şöyle yazayım da bir tane sizlere göstereyim elimde. Google'a yazacağınız ifade şu. P N G to J P G. Şimdi bunu niçin dönüştürme işini kolay, kolay yapın diye söylüyorum arkadaşlar. Ters oldu galiba. Neyse. P N G to J P G. Bu ne yapar? Bir tane site karşına çıkar. Google'da buraya tıklarsın, resmi yüklersin. Ondan sonra senin resminin formatını dönüştürür. Oradan indirirsin, yüklersin. Olay bu kadar basit.
Evet. Burada bir küçük hatırlatma yapayım. Öncesinde dönüşümü yapsınlar hocam. Ee, dönüşüm yapıldıktan sonra sisteme fotoğrafı yüklesinler. Yani e, sistem içerisinde bunu yaparlarsa sıkıntı oluyor. Sistem anında yüklenmezse kabul etmiyor. Başa atıyor. O yüzden önce dönüşümü yapın, fotoğrafı sonra yükleyin.
Yoksa bir daha formu doldurmakla uğraşırsınız arkadaşlar.
Hazır edin yani. Evet. Evet.
<coughs> Yani dönüşüm için bununla ilgili bir makale yazalım biz. Bu bütün bu ufak tefek iki üç konu var. Yakın eğitim nokta com duyurular bölümüne girersiniz arkadaşlar. Oraya bugün bir duyuru yükleyelim. Bir makale koyalım bu konu, tamam mı? Şimdi bir konu daha vardı hocam. Ee, dönüşümü yapacağız. Bunları yükleyeceğiz. Ha, fotoğraflarla ilgili arkadaşlar işte hocam fotoğraf nasıl olsun diyor. Arkadaşlar genelde Emir soru varsa oradan söyleyebilirsin.
Arka fon.
Bu arada iletebilirsin bize gelen yeni soruları. Ee, bu işte altı aylık fotoğraf olur mu diyor.
Hocam
Arkadaşlar mülakata giriyorsunuz. Açıkçası çok bu anlamda kendinizi rahatsız hissediyorsanız gidin ve yeni bir fotoğraf çektirin.
evet.
Yani bundan elinizde bulunsun.
Güncel bir fotoğraf olması her zaman faydalı.
Yani sürekli bir yerlere başvuru yapacaklarınız, yapacağınız dönemler elinizde bulunsun. Biraz tabii ki şüphesiz resmi kıyafet. Yani meslek içindeki gerçek görüntü neyse, yani hakim, savcı benim gibi kazakla mesleğe gitmiyor hocam. Yani e, eğer idari yargı hakimi evden çalışma durumları falan var tabii ki ayrı mesele.
Aynen öyle.
Ama onun dışında nasıl bir hakim meslekte temsil ederse mülakata aşağı yukarı kabaca nasıl gitmeyi planlıyorsan ona göre fotoğraf çektirmen gerekiyor. O da aslında bu kadar basit bir konu. Dolayısıyla arkadaşlar e, şey yapacağız. Mezuniyet belgesi transkript fotoğrafı çekip yollamak olur mu yoksa E-Devlet üzerine, E-Devlet üzerine alacaksın. Onu direkt yükleyeceksin. E-Devlet sana çıktı veriyor zaten ki orada barkod görünüyor. Barkodun iyi okunması lazım. Ona göre belge doğrulanıyor barkoda göre. Onun dışında sorular varsa fotoğraflar ilgili biyografi olsun diye bir şart yazılmamış. Denk geldin mi hocam?
Yazılmamış. Ben de öyle bir şey zorunluluk yok ama hocam kamu şey kurumsal olduğu için bunun biyografik olmasında fayda var diye düşünüyorum ben. Yani öyle bir zorunluluk yok, söylememiş, belirtmemiş açıkçası.
Hmm.
Ama e, resmi bir kurum.
Ama şimdi biyografik fotoğraflar da birazcık böyle e, şey çıkıyor ya.
Çirkin gözüküyor kulaklar önde ama yapacak bir şey yok hocam.
E şimdi onu biyo, yani böyle bir zorunluluk yoksa ben emin olamadım arkadaşlar ama e, kamudan kaynaklı olarak da Emin Hoca biyografik olsa faydası olur diyor bu arada ama.
Yani resmi bir başvuru yapıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla da ne kadar kurallara uyarsanız sıkıntı olmaz yani.
Evet. Böyle bir ezici şey var mı hocam? Kamuda fotoğraflar biyografik olur gibi.
Ya direkt başvuru için böyle bir zorunluluk yok ama ben tercih ederdim hocam ya. Zaten e, sanırım kimlikteki e, resmi direkt alıp çekiyor. Eğer isterseniz ki yeni bir resim yüklüyorsunuz.
Yüklüyorsun. Herkeste hocam yükleme telaşı var belli ki.
Evet.
O yüzden e, bunu yapacaklardır.
Herhalde fotoğrafları beğenmedikleri için mi?
Ya kimlikteki fotoğraf zaten biyografik o şey. E,
Evet, biyografik hocam.
biyografik mi bu arada gerçek kavram? Şey, ben şimdi <laughs> biyografik diyoruz değil mi?
Aynen aynen.
Biyografik diyoruz, evet.
Aynen.
Biyometrik ya. Biyografik neydi?
Biyometrik.
Biyometrik fotoğraf zaten arkadaşlar.
Biyometrik.
Kimlikteki fotoğraf. Ama arkadaşlar biz biraz böyle güzel görünelim, işte iyi görünelim, hoş görünelim şey var ya hani.
Evet. De- Doğrudur ama hocam yani ben riske atmazdım açıkçası.
E, öyle bir. Hı hı. Yani tam da ben açıkçası arkadaşlar Emin Hocam'ın görüşü var.
Kendileri bilir.
Ben de tam emin olamadım konuyla ilgili ama biyometrik mi olsun şey mi olsun geçmiyor. Bence bu zarar götürecek de bir şey değil diye düşünüyorum.
Birisi şey yazmış hocam, kırmızı bültende aranıyor gibi çıkmışız o fotoğraflarda.
Ya şoklanmış gibi çıkıyorsun hocam yani çok da böyle eğer o, o, o evet.
Evet. Ya çok takılmayın arkadaşlar bunlara ya. Çok takılmayın. Ee, sonuçta <laughs> görecekler sizi mülakatta.
Yani pasaportta benim bir fotoğrafım var, tanıyamıyorum. Yurt dışına çıkınca ince ince bakıyor.
Doğru.
İşte bir pasaport görevlisi sürekli. Bu biyometrik fotoğraflarında böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> Başka gelen soru. Ya şimdi arkadaşlar bir yıl önceki fotoğraf, altı ay önceki fotoğraf ya çektirin ya. Ya rica ediyorum çektirin. Benim görüşüm bu. Bu noktada. Yani eski fotoğrafları ya bir şey olmaz. Bir yılda yüz değişmez. Tanınırsın. Sıkıntı olmaz ama yani zaten kullanacaksın önümüzdeki günlerde, devam eden süreçte, haftalarda, aylarda. Çekinmenizde fayda var arkadaşlar. Çok ciddi bir maliyet değil yani. Neydi hocam soru?
Şu soruya bir bak.
Göndermene gerek yok.
Okuyabilir misin? Cevap verelim.
Yani şimdi arkadaşlar bu yayında biz güvenlik soruşturmasında farklı cinste otel kaydının bulunması sıkıntı. Bu, bu konuyu konuşmayalım bu yayında.
Evet.
Bu tamamen başvuru formuna yöneliktir arkadaşlar. Şey o yüzden e, hocam ben diploma gerekli mi başvuru için diye sormuştum. Şimdi avuk, adli yargı mezun ya da avukatsan gerek yok. İdari yargı belgelerimiz neydi hocam? Transkriptimiz var. Bir de mezuniyet belgemiz mi var?
Mezuniyet belgesi, evet.
Mezuniyet belgemiz var. Onun dışında avukatlık ve adli yargı avukat, mezun ve avukatta yok belge. Çünkü daha önce teslim edildi veya otomatik çekildi sistemden. Tamam mı?
Sistemden otomatik çekiyor.
Otomatik çekildi zaten.
Evet. Nereden mezun oldu? Aynen sistem hemen otomatikman güncelliyor hocam. Çekiyor.
Tamam, sıkıntı yok. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. O yükleme anlamında belgeyle işin yok. Fotoğraf işin var senin. Gelsin sorular arkadaşlar. Serbest avukatlık yapıyorum. Çalışma durumu kısmını nasıl doldurmalıyım? Hocam ekran açık mı be?
Evet.
<coughs> Avukatlıktan geçiş galiba değil mi?
Şu an hala çalışmakta devam ediyor mu?
Avukattan mı girmiş? Avukatlıktan mı girmiş ama hocam? Adli yargı mezun mu? Avukattan mı girmiş? Onu bilmiyoruz.
Hala çalışıyor olup olmadığı çok önemli.
Halen çalışıyorum. Nasıl gireceğim?
Hala çalışıyorsa o zaman çalışıyorum kısmını devam edecek. O orayı işaretleyecek. Halen çalışıyorum bölümü var. Onu işaretledikten sonra çalıştığı kurumun adını yazacak. Ee, işte sicil numarasıyla birlikte o alanı dolduracak.
Su alabilir miyim?
İlgili soruları bu şekilde cevaplaması gerekiyor hocam arkadaşımızın.
Evet. Yani şey yok. Orada açık zaten bu.
Aynen.
Aktif çalıştığın yeri yazıyorsun. Aktif çalıştığın yeri.
Çalışmıyorum diyor ya da halen çalışmaya devam ediyorum diyor.
Şu an çalışan birisi var. Çalışan birisi var. Serbest avukat.
Aynen. Oraya girecek. Serbest avukatlık yapıyorsa kendi şu an ofis, kendi ofisi ise kendi ofisi olduğunu belirterek yapabilir. Ya da başka birinin yanında çalışıyorsa çalıştığı ofisin adını yazıp kaç yıldır orada çalıştığını e, bu şekilde e, bilgilerini geçirebilir.
Şu an icra müdürü olduğum için baro kaydımı sildirdim. Avukatlıktan geçiş sınavının mülakatında bir bu sıkıntı olur mu?
Zannetmiyorum sıkıntı olacağını hocam. Şu an
Sen zaten şartlara haizsen, yani üç yılı doldurdun.
evet.
Ruhsat tarihine göre bununla ilgili herhangi bir problem yok.
Tamam.
O zaman zaten ki sınav süresi baz alınıyor biliyorsun üç yıl hesabı yapılırken.
Zaten o
Sınavın yapıldığı gün hesabı yapılıyor. Bunda bu şartları taşıyorsan oradan çık, şu anda avukatlık yapmıyor olman çok önemli değil.
hocam zaten bu şartları taşımıyor olsaydı sınava giremezdi.
Giremezdin tabii.
Evet. E, onaylandığı için sınava girdi. O yüzden içi rahat olsun arkadaşımızın.
Var mı soru Emir? Nedir? Görelim. Görüntü istersen.
Ne diyor hocam?
Mülakat başvurusunda hangi belgenin gönderilmesi gerekir arkadaşlar? İdari yargıda transkript ve mezuniyet belgesi E-Devlet'ten alınıyor.
Hocam bir de
Şimdi E-Devlet'ten alamayan biri vardı galiba Emir. Değil mi? Gideceksin üniversitene koşa koşa alacaksın öğrenci işlerinde. Yapacak bir şey yok. Alamayan biri varmış. Niye alamıyor bilmiyorum.
ben arkadaşlara bir de şunu öneriyorum. Arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nda P G M bölümüne girin. P G M'den hemen e, başvuru, mülakat başvuru kılavuzunu indirin. Sizden ricam orada başvuru e, kılavuzunu güzelce bir okumanız. Zaten adım adım gösteriyor ne yapmanız gerektiğini. Orada ekranın fotoğrafları da var. Nereye başvurmanız gerekiyor. Bu şekilde kendinize ait özel soruları doldurarak e, zaten sisteme kayıt yaptıktan sonra giriş yapmış oluyorsunuz. Başvurunuz tamamlanmış oluyor.
Şimdi avukatım ama vergi kaydım yok. Avukatlık bilgilerini girmem lazım.
Hayır ya vergi kaydı.
Şimdi nasıl bir ilişkilendirme bu vergiyle?
Hala demek ki vergi kaydı yoksa aktif olarak çalışmıyor. Şu an çalışmıyorum bölümünü tıkladığında o bilgiler çıkmıyor diye biliyorum hocam.
Yani kendi öyle yazmış zaten.
Evet.
Çalışmıyor demedi.
Aynen şu an çalışmıyorum dediğinde e, o sorular sana sorulmayacak. O bölümleri doldurma ihtiyacı hissetmeyeceksin arkadaşım.
Hocam stajyer avukatlar çalışmıyor olarak işaretliyor değil mi? Sigorta girişi yok sonuçta.
Evet. Evet.
Çalışmıyor olarak diyor olarak adli yargı mezun üzerinden işaretliyorsunuz.
Evet.
<coughs> Hocam avukatım ama vergi kaydım yok. Çalışmadı seçtim ama serbest avukatlık seçmek zorunda kaldım. Sıkıntı olur mu? Avukatım ama vergi kaydım yok. Nasıl bir şey abi?
Şöyle başkasının yanında aynı.
Yani sen aktif avukat değilsen alttan bir yazdıysan bir bakalım sana bir daha yaz. Bir avukat mısın diyeyim, çalışıyor musun aktif, çalışmıyor musun? Ee, çalışmıyor demek ki yani.
O zaman vergi kaydı yoksa aktif çalışmıyordur hocam.
Çalışmıyordur.
Aynen.
Yani vergi kaydı yok. Serbest avukatsa bir vergi kaydı oluşur. Başkasının yanındaysa S G K kaydı oluşur.
Başkasının yanında çalışıyor. Aynen. Başkasının yanında çalışıyor olabilir.
Dolayısıyla hocam hukuk mezunu idari yargıda fotoğraf dışında bir şey yüklemesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Transkript ve mezuniyet belgesi. İdari yargı hakimlik için. Serbest avukatlık ya da kamu avukatı çıktı hocam diyor.
Başka. Serbest
Avukatlıktan geçişte bir açar mısın hocam? Avukatlık geçiş bölümü sana zahmet.
bir saniye.
Bakalım bir ekranda.
Bir saniye.
Hocam idari yargıda hukuk mezunlarının da transkript yüklemesi gerekiyor mu? Gerekiyor çünkü o duyuruyu bir okuyalım. Duyuru o konuda açık. İlk soruyu şimdi alalım. Hemen bakalım soruya. İdari yargı hakim adayı mülakatına başvuru yapacak adayların ek olarak hukuk fakültesi dışında hukuk bilgisine, programa yeterince yer veren siyasal bilgiler yüklemiyor. Hukuk fakültesi dışındaysan, e, hukuk fakültesi mezunuysan idari yargıda bir şey yüklemiyorsun.
Evet.
E, fotoğraf dışında yazmış. Açık zaten arkadaşlar burası. Devam ediyoruz.
Adli avukatlıktan ne demiş?
Hocam avukatım ama mesleğe aktif başlamadım ama serbest avukat ya da kamu çıktı. Şimdi bu arkadaşımız stajını bitirmiş belli ama işe başlamamış.
Tamam. Tamam. İşe başlamadıysa halen çalışmıyorum bölümünden gitmesi gerekiyor.
Var mı orada avukatlıktan geçişte çalışmıyorum bölümü hocam?
Tamam.
Bir bakabilir miyiz oraya? Tam net şey söylüyor.
Lise, mezuniyet, üniversite.
Çalışma bilgileri hocam. Aynen. Hiç çalışmadı.
Hiç çalışmadı.
Hiç çalışmadı.
Evet, hiç çalışmadı derse kaydet deyip ilerlemesi gerekiyor.
Aynen öyle. Okey.
Arkadaşım hiç çalışmadı bölümünü işaretlemen gerekiyor.
Tamam herhalde. Bir dakika, adli yargı mezunum diyor abi. Gelelim.
Geri
Çalışmıyorum diyecek o zaman. Yine çalışmıyorum diyecek. Adli yargı mezunmuş.
bir saniye.
Yine çalışmıyorum diyeceksin muhtemelen. Aynen Enes Kaan, transkript ve şey hukuk mezun dışındakiler.
Bir daha geliyorum hocam.
Adli yargıya girdik.
Çalışma bilgilerimiz. Onda da hiç çalış.
Hiç çalışmadı diyorsun. Tamam mı?
Evet, hiç çalışmadı.
Çözdük seni.
Hiç çalışmadı deyip ilerlemesi gerekiyor.
Adli yargı Adli yargı mezun başvurusunda dün avukatlık bilgisi kısmı vardı. Bu sabah kaldırdılar diyor.
Nerede hocam? Bir daha söylesin arkadaşlar.
<laughs> Yok yok, şimdi sıkıntı yok. Dün, dün bununla ilgili çok soru aldık. Şimdi ben emin değilim.
Ha.
Öyle bir şey mi var? Yoksa E-Devlet üzerinde işe alınma listelediğin zaman acaba avukatlık başvurusuna mı tıklamıştın?
Evet.
Ondan ben emin değilim. Yani böyle bir karmaşa olabilir. Çünkü halen bu sabah, bu öğle saatlerinde hocam ben ruhsat tarihimi istiyor diyen öğrenciler vardı arkadaşlar.
Çok enteresan.
Halen vardı. Bakın çünkü sabah saatlerinde baktık biz bu konuya. Görmedim ben. E, muhtemelen karıştırıyorsunuz. Farklı linke tıkladınız. Yani avukatlık linkine tıkladınız.
Ama şu an böyle bir sıkıntının olmadığını görüyoruz hocam.
Yok, sıkıntı yok.
Evet.
Şu an sıkıntı yok.
Evet.
Yani E-Devlet'ten işe alım ifadesiyle arattığın zaman sıkıntı görmüyorum.
Aynen.
Başka sorusu olan varsa ona da
Ruhsatımı aldım hocam. Dediğim gibi avukat yapmıyorum. Kamu avukatı, servis avukatı çıkıyor.
hmm.
Yanlış yerden seçiyorsun. Bak yanlış yerden giriyor. Adli yargı mezun seçeneğinden gireceksin. Listeye bakabilir miyim hocam?
Şu listemiz
Bak orada arkadaşlar sen ne arattın burada? Tam olarak ne arattın buraya geldin?
adli, ben direkt hocam şunu yazdım.
Bak kariyer kapısı, kamu işe alımı.
Kariyer kapısı, kamu işe alım. Ama bak dikkat etsinler, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'ndan seç.
O geliyor. Başka bir şey gelmez hocam burada da.
Bir tane daha var. Cumhurbaşkanlığını seçmeleri gerekiyor arkadaşlar. Oradan doğru tercih yaparlarsa güzel olur.
Ondan sonra arkadaşlar bir liste gelecek. Listede hocam bir adli yargı kaçıncı sırada?
Evet, listede hepsi yazıyor. Ee, şöyle bizim daha önce başvurular olduğu için onlar geçen senekiler.
Ha. Geçen senekiler. Yeniler altta geliyor.
Evet, şu güncelle olan.
Şimdi orada arkadaşlar avukatlık mesleğinde adli yargı hakim ve savcı adaylığı mülakat diyor bir tanesinde. Bir tanesinde bir ta, diğeri de adli yargı hakim savcı adaylığı diyor.
Üste geç, bir üste geç. Evet.
Avukatlık mesleğinde ne tıklıyorsun sen, o yüzden böyle bir sıkıntı oluyor sende. Savcı hanım doksan altı, tamam mı? Yani o avukatlıklarında değil adli yargıdan tıklayacaksın. İsmail dostum geç bildirdin. Evet yaktınız bizi, geç bildiriyorsunuz. Halen geliyor. Bizi yakıyorsunuz. Evet. Şimdi bakıyoruz. Güncellemiş hocam. O zaman ben dün yapmıştım. Tamam tamam çözüldü senin konu.
Tamam. Bu arada aynen e, başvurular yaptıktan sonra güncelle bölümü var.
Tamam okey.
Oradan gene bilgilerinizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz bir bilgi varsa içiniz rahat olsun. Güncelle bölümünden gene e, doğru bilgileri kaydedebiliyorsunuz sonrasında.
Evet. Hocam ilk kez mülakata gireceğim ama geçen sene sınava girmiştim. Daha önce kurum tarafından yapılan sınav mülakata katılmaya hak kazandınız mı kısmına evet mi demeliyim?
Mülakatı kazanmamış ki.
İlk kez mülakata gireceğim demiş. Sınava girin daha önce kurum tarafından yapılan sınav mülakata katılmaya hak kazandınız mı kısmına evet demeliyim. Soruyu anlamadım. Kardelen. Bir kez daha sorar mısın?
Sınavı kazanmış, mülakata mı gitmemiş?
Ben soruyu anlamadım ya. Hocam ilk kez mülakata gireceğim ama geçen sene sınava girmiştim.
Tamam mı? O zaman sen ilk kez mülakata girmiş olacak hocam.
Ha, seçim, öyle bir seçim ekranı var değil mi?
Daha aynen var var.
İlk kez girmiş olacaksın mülakata. O zaman onu seçiyorsun.
Aynen.
Evet. Siz ne güzel insanlarsınız hocam ya. Keşke ben de bu heyecanı yaşayabilseydim seneye artık inşallah sizinle birlikte ne güzel emek çaba harcıyorsunuz. Teşekkürler dostum.
Aynen.
Devam ediyorum. Sorulara bakıyorum. Şimdi transkript belgeme E-Devlet üzerinden ulaşamıyorum. Mezuniyet belgesi transkript fotoğraf çekip yollamak olur mu yoksa E-Devlet üzerinden mi almalı? E-Devlet üzerinden alabilirsin. E-Devlet üzerinden al. Alınıyor. P D F çıktısı alınıyor.
Aynen.
Orada bir sıkıntı yok. <coughs> Ya arkadaşlar bazı teknik konuda sıkıntı yaşıyorsanız bir internet kafe bulun, gidin orada çözdürün olayı.
Evet, sen yazdın galiba bunları şey değil mi? Özel mesajları sen mi yazdın? O şeyleri? Özel mesajların hepsini burada gördüm de o yüzden. Okey. Arkadaşlar başka soru yok mu?
Evet, sanırım bu kadar hocam. Güzel oldu. İnşallah faydalı olabilmişizdir hocam ya.
on dakika başka soru var mı? Ne konuşuyoruz? Mülakata kalan arkadaşlarımızın, mülakata kalan arkadaşlarımızın bilgi giriş sürecini, sürecini konuşuyoruz. Haftaya başlayacak. Haftaya ilk oturumlarla başlayacağız. Çok bu sene erken almamız gerekiyor. Erkenden bitirmemiz gerekiyor. En azından seminerleri. Eğitimler zaten tanımlanacak arkadaşlar. E, iki Ocak'ta. Ya transkript yazınca çıkıyor. Belge oluştur dediğimizde P C'ye iniyor.
Bu kadar basit hocam.
Ne güzel özetlemiş ya.
Ve bir şey söyleyeceğim. Sistem sizi o kadar güzel yönlendiriyor ki arkadaşlar. Panik yapmayın. Güzel okuyun. Ne soruyorsa kendinize göre uygun cevaplar verin.
Arkadaşlar E-Devlet harbiden yani bütün dünyada arkadaşlar örnek bir sistemdir.
Evet.
Çok kullanım kolaylığı, kullanıcı deneyimi şey yüksektir. O yüzden çok sorun, sorun yaşıyorsan yanına bilgisayar bilen birini alıp kardeşini, eşini, dostunu çözdürürsün yani.
Tıkır tıkır ilerletiyor yani sizi.
Çok hiç olmadı bir internet kafe bulup olay çözülebilir bazı teknik konular.
Evet.
Ama şeyle ilgili yani Emir o konuda bir makale yazalım ya. Bu resim dönüştürme konusu var ya. Onu yazalım. O faydalı olur arkadaşlar. Çünkü çok sıkıntı yaşanıyor yani onunla ilgili. Onu, onu çözmeye çalışırız. Ne diyor hocam?
Bu sene mülakat sonuçları ne zaman açıklanır? Erken bekliyor musunuz diyor.
Tık erken olacak zaten.
Evet yani
Normalde bir ay geri geldik.
evet.
Mesela Levent Hoca Şubat başı başlar dedi mülakata. Ben açıkçası yirmi Ocak en geç yirmi Ocak başlar diye düşünüyorum ben.
Çok fazla bekletmeyeceğini düşünüyorum. Ben de hocam, ben de.
Yani öyle bir durum var.
Çünkü e, kaymakamlıkta ne zaman olmuştu hocam? Sınav sonuçları açıklandı. Hemen mülakata başlandı. Kaç? on beş gün bile yoktu herhalde arasında.
Valla Emir hatırlıyor musun? Kaymakam mülakat başı. İlk, ilk mülakat ne zamandı? Tam tarih. Ama çok beklemedik hocam ya.
Çok beklemedik.
Çok beklemedik.
Ben bu
Üç hafta olabilir belki. Üçüncü haftada başladı belki. Üçüncü haftada başladı belki.
hakimlikte de hakimlikte de böyle bir şey tahmin ediyorum. O da ocağın yirmisine falan geliyor işte hocam.
Aynen.
on beşinden sonra telakkuzda olmak gerekiyor.
Aynen öyle. Var mı soru bir şeyler?
Şu an bir şey gözükmüyor hocam.
O zaman. Valla biz de Emin Hoca'yla bugün beraberdik arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Minik bir efendim e, mangal etkinliği, yıl sonu e, yıla veda etki, etkinliği.
Evet. Moral motivasyon yemeği. Evet.
Bir, birkaç hocamız da burada. Eş, dost, çalışan arkadaşlarımızın tamamı beraber bugün Yakın Eğitim Genel Merkez'de bir e, etkinlik yaparken iyi denk geldi. Dedim hocam bir canlı yayına girelim biz.
Aynen, süper oldu hocam.
Fırsat bu fırsat yaptık. Sizlerle buluşmuş olduk. O zaman ne yapalım? Kapatalım.
Evet. Herkese şimdiden başarılar diliyorum.
Hocam bu sene sınav Haziran gibi mi yapılacak? Bu sene sınav olur. Ama ne zaman olur? En geç yıl sonu, güz dönemi, kış dönemine doğru olur. Ama bu sene sınav olur.
Evet.
E Y T konusu da ilginçtir. Hem E Y T konusu var. Yani bu da hem kaymakamlık cephesinde hem hakimlik cephesinde kadro açılmasına vesile olacak diye düşünüyoruz. Onu söyleyeyim. Dün akşam Levent Hoca ile değerlendirdik.
Evet.
Konuyu çok kısa. E, o cephede E Y T'den kaynaklı bir kadro açık e, açılması gerçekleşebilecektir.
Bu da alım şeyi kontenjanlarını arttıracak.
Hakimlikte daha fazla şeyde efendim e, kaymakamlıkta yine belli oranda. Bu yine kontenjan e, ihtiyacını ortaya bu da koyduruyor. Başka gerekçeler de var, sürekli sayıyoruz. O yüzden arkadaşlar bu anlamda da umudumuzu koruyalım. Avukat Ergin dostum, hocam mülakat eğitim satışa çıkacak mı? Bizde eğitim satışı olmaz mülakat için arkadaşlar. <coughs> Ama dışarıya seminerleri açar mıyız? Bence mümkün diye düşünüyorum. O yüzden onu ilan ederiz.
Olabilir hocam.
Duyurularımızı takip et, tamam mı? O zaman e, kapattık. Saygı sevgiler. Emin abi teşekkür ediyorum sana. Emin hocam.
Hocam ben de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara tekrar başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Eyvallah. Haydi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.